Akınlar sararmış solmuş, bak onun üzümler olmuş. Koyun barajı da dolmuş, bu sene de elma bolmuş. Akınlar sararmış solmuş, bak onun üzümler olmuş. Koyun barajı da dolmuş, bu sene de elma bolmuş. Kümün Ali Osman geliyor, onu bilen iyi biliyor. Bütün yaşlılar öldü de hala kulağa duruyor. Bak yine bastı halıya, kuduran çıkıyor galıya. Sattığı malları palıya, parasını alacak salıya. Bak yine bastı halıya, kuduran çıkıyor galıya. Sattığı malları palıya, parasını alacak salıya. Kümün Ali Osman geliyor, onu bilen iyi biliyor. Bütün yaşlılar öldü de Kösenin Sadık duruyor. Salı günü giderik saraya, yoruluruk araya araya. Herkesi pazarını düzdü de Kel Hasan kıyamadı paraya. Salı günü giderik saraya, yoruluruk araya araya. Herkesi pazarını düzdü de Halem mi kıyamadı paraya. Kümün Ali Osman geliyor, onu bilen iyi biliyor. Bütün yaşlılar öldü de Gıdiganin Sali duruyor. Suyunu pınardan içiyor, bağlarda yonca biçiyor. Tutmayın küçük kalleyi, bak sofi olmuş uçuyor. Suyunu pınardan içiyor, bağlarda yonca biçiyor. Tutmayın küçük kalleyi, bak sofi olmuş uçuyor. Kümün Ali Osman geliyor, onu bilen iyi biliyor. Bütün yaşlılar öldü de Tefalin Süleyman duruyor. Canınızı yakarım derdi, tüm çocukları severdi. Koya bir misafir geldi mi delamet gile giderdi. Canınızı yakarım derdi, tüm çocukları severdi. Koya bir misafir geldi mi delamet gile giderdi. Kümün Ali Osman geliyor, onu bilen iyi biliyor. Bütün yaşlılar öldü de hala ebem duruyor. Ellerinizden öpüyorum, Allah'a emanet ediyorum. Çok sevdiğimden yazdım, sizden helallik istiyorum. Ellerinizden öpüyorum, Allah'a emanet ediyorum. Çok sevdiğimden yazdım, sizden helallik istiyorum.